Selam gençler.
Merhaba.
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 Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyiz.
Siz
Teşekkürler.
Teşekkürler, iyiyiz.
Siz?
nasılsınız?
Sizi görünce çok daha iyi olduk. Duyduğum kadarıyla yakın bir zaman içerisinde bir Erasmus projesiyle yurt dışına gitmişsiniz, doğru mu?
Evet, doğru.
Doğru, evet.
Yani böyle bir tecrübe yaşadınız.
Hı hı.
Peki size soracak olsam Erasmus nedir? Nasıl bir cevap verirsiniz?
Erasmus
Bize, bizim için olanı mı yoksa genel e,
Genel olarak Erasmus deyince ne geliyor aklınıza? Yani ya da daha doğrusu edindiğiniz tecrübeyle birlikte size göre Erasmus ne?
bize göre Erasmus e, kültürlerin birbirleriyle tanışması geliyor, gibi geliyor bana en azından benim.
genel olarak
Güzel. Başka ne olabilir? Nasıl tanımlarız?
Yani
yurt dışında eğitim tecrübesi edinmek.
Güzel. Yurt dışı derken Avrupa daha çok değil mi?
Avrupa'da. Yani evet.
Başka, başka bir tanım daha olabilir mi?
yani benzer benimki de ama şöyle şimdi.
Düşünceleriniz aynı.
Evet.
Tamam. İyi bir şey miydi peki sizce?
Çok kesinlikle çok
Kesinlikle.
Kesinlikle evet.
Kesinlikle.
artısı oldu bize.
Ee, şimdi önce bir sırasıyla aslında sizleri tanısam. Bu da mümkün mü?
Evet.
İsimlerinizi hitap etmek için. Peki o zaman sol taraftan ben kendime göre soldan başlatayım.
Tabii. Ben Buğra, on altı yaşındayım.
Hı hı.
Radyo televizyon öğrencisiyim.
Hı hı.
Bir sene sonra mezun olacağız.
Okulun? Okul.
Necip Demir Mesleki Anadolu Lisesi.
Teknik.
Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Teknik, evet.
O birazcık heyecanlı tabii ki olabilir.
Dilim döndü, kusura bakmayın.
Bazı şeyleri unutabiliriz.
Ee, ben Rüya Acar. Necip Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Hı hı.
on birinci sınıf öğrencisiyim. Radyo, radyo ve televizyon okuyorum.
Okuyorsun. on birinci sınıf öğrencisi.
on altı yaşındayım. on yedi yaşındayım. <laughs>
Şimdi son sınıfa geçtiniz sanırım, doğru mu?
Evet.
Hı hı.
Güzel.
Emre Şenaylar ben. E, on birinci sınıf öğrencisiyim Necip Demir Teknik ve Mesleki Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Hı hı.
Bu kadar.
Bu kadar.
Pek de bir şey yok.
Evet. Peki
Ben de Ceren Çiftçi. Necip Demir Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Radyo Televizyon bölümünde okuyorum.
projenizin biraz türünden bahsedecek olsak, sizinlerle tanıştık, çok memnun olduk. Bundan sonra da zaten birkaç sorum daha sizinle ilgili olacak ama özellikle de sizin hani Erasmus deneyiminizle ilgili birkaç soruyu şimdi bir öğrenmek istiyorum. Hani bununla ilgili cevap verirseniz sevinirim. Ee, projenizin türü, Karşıyaka'dasınız. Okulunuz Karşıyaka'da.
Hı.
Sadece radyo televizyon üzerine miydi?
Hayır.
Hayır.
Değildi.
Hayır, birçok me- meslek lisesi.
Ee,
Dört tane.
Meslek lisesi vardı, öyle mi?
ee, şöyle, projemiz Switch On Plus e, ve e, Karşıyaka'daki tüm meslek liselerini e, kapsayan bir proje.
Hı hı.
E,
Karşıyaka İl Milliyet Milliyetinde.
evet.
Karşıyaka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü.
İl, ilçe milliyeti.
Aa,
Evet, onun ko- koordinatörlüğünde olan bir proje.
güzel.
O şekilde.
Güzel. Bu bütün proje faaliyetleri bu sene içerisinde mi oldu peki?
Hayır.
Ee, şöyle, sanırım pandemi zamanı Covid on dokuzda öncesinde olan bir projeymiş fakat, e, pandemi zamanı girdikten sonra gerçekleştirilememiş projeler.
Yani şey fark aynen.
Hı hı.
O yüzden biz ilk gittik aslında.
Güzel.
Aynen bize nasip oldu aslında.
Evet.
Güzel. Siz ne zaman gittiniz peki hareketliliğe?
E, on dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde gittik. E, sekiz Nisan, e, iki bin yirmi üç tarihinde dönüşümüz gerçekleşti.
Ne dön?
E, yirmi bir gün üç hafta sürdü.
Hı hı.
Kaldık. Evet.
Baş- başka nasıl bir projeydi bu? Ne yaptınız yani bu proje süresi içerisinde? Neydi?
Bu proje süresi, süre içerisinde hem tarihi olan yerleri, müzeleri gezdik hem de staj deneyimi kazandık. İki gruba ayrıldık.
Asıl amaç stajdı herhalde.
Aynen.
Doğru mu?
Asıl amaç tabii ki de stajdı ama biz tabii ki gittiğimiz için gezmeye değerlendirmek istedik. Hocalarımız sağ olsun bizi gezdirmekten asla gocunmadılar.
<laughs> Yani bol bol da gezdiniz bir taraftan.
Evet.
Aynen.
Staj deneyimi nasıldı? Biraz bundan bahsetmek ister misiniz?
Biz e, Rüya ve ben e, Emre ve Buğra olarak aslında ayrı yerlere gittik. Yani onların ikisi bir yere, biz ikimiz bir yere.
Radyo televizyon bölümünün iki farklı alanı ile ilgili staj.
Aynen. O yüzden onlar ayrı konuşsun, bence biz ayrı konuşalım. Çünkü onların gittikleri yerde.
Tamam, buyurun o zaman dinleyelim.
Biz konuşalım ilk o zaman.
Yani biz Skylive'da çalıştık Brüksel'de.
Hı hı. Hı hı.
Genelde güzel yerdi. Çalışanlar da Türktü. Bir eğitmenimiz vardı, Berkant abi.
Hı hı.
Gayet memnunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bize eğitim verdi.
Hı hı.
Teknik şeyleri öğrendik. Onun dışında
Size çok şey kattı mı peki orada
evet evet.
Buradan farklılık olarak oranın D A B sistemini öğrenmiş olduk.
öğrendikleriniz? Bu nedir D A P sistemi dediğiniz şey?
D A B sistemi e, uydu uydudan
Uydu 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 değil.
uydudan değil, internet üzerinden
Aynen.
Hı hı. Hı hı.
e,
Radyoculuktan geçiş aslında.
aynen e, radyodan
Yeni nesil
Televizyona mı?
F M'den D A B'a geçmeye
radyo, radyoculuk.
Aynen.
çalışıyorlar şu an.
Hmm.
Yani daha çok e, e, <clears throat> internet üzerinden diye.
Aynen.
İnternet üzerinden yayın yapmayı mı öğreniyorsunuz bu şekilde? Bu öyle bir şey mi?
Yani hem onu öğrendik hem radyonun arka planını öğrenmiş olduk.
Aynen öyle.
Mesela arkadaşlar radyonun e, ön gözünü öğrendi. Biz daha çok arka planlarını gördük.
Hı.
Evet, onlar daha çok teknik.
Sistemini gördük. Hangi, neler çalışıyor diye.
Siz sistem. Aa, bu da çok güzel oldu.
Hı hı.
Peki bu sistemle ilgili olarak şimdi burada bir avantaj sağlıyor musun kendine? İleride bir çalışma olsa, bir iş teklifi olsa bununla ilgili olabiliyor mu bu?
Yani şu an yaşıtlarıma göre o uygulamayı kendim bildiğim için zaten öğrenmesi zor bir uygulamaymış. Orada da gördük.
Hı hı.
Yani öğrenmesi tahmini bir yıl falan sürüyormuş.
Hı hı.
Ee, ama yine de bu uygulamayı bildiğim için az biraz öğrenmiş olduğum için bu beni bana bir artı katmış oldu. Ee, muhtemelen geleceklerim geleceğimde de akranlarımın önüne geçireceğini düşünüyorum.
Güzel. Peki sizler diğer e, staj deneyimi yaşamış olan ya da başka bir iş yerinde diyelim ki bu tecrübeyi edinenler?
E, biz Gold F M, Belçika Brüksel'de Gold F M'de stajımızı gördük. E,
Hı hı.
Belçika'nın te- tek Türk radyosunda.
Esen Kalın. Evet.
Esen Kalın bize e, eğitmenliğimiz.
Eşlik etti.
Esen Kalın nasıl bir isim öyle?
Esen Kalın aslında e, Esen Kalın e, sunduğu programda onunla taktıkları bir lakap.
Esen Kalın <laughs> lakap.
Aynen, nickname.
Evet, normalde programlarını her kapattığında Esen Kalın efendim diyerek kapatıyormuş. Fakat insanlar artık t- onu ondan bahsettikleri zaman da e, Esen Kalın diye tanıyormuş onu.
Güzelmiş.
O da o şekilde kalmış.
<laughs>
E, bizim için çok büyük bir avantajdı. E, çünkü kamera önünde haber yayını yaptık biz. Aynı zamanda işte bir sürü e, şeyler sunduk yani.
Haberler. Günlük e,
Haberleri de mi siz hazırlıyordunuz?
Tabii.
haberleri biz kendimiz e, araştırıp buluyorduk ve aynen günlük olarak kendi içimize paylaştırıyorduk.
Günlük olarak.
Birimiz
Sonra siz onları ya şey yapıyordunuz,
yayında
Evet.
öyle mi?
sunuyorduk. Evet.
Taze taze böyle sıcak sıcak
Taze taze. Evet, sabahını
Aynen öyle.
haberleri.
sunuyorduk.
Bu da güzel.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Çok e, heyecan verici bir deneyime benziyor, öyle mi?
Çok kesinlikle çok heyecan verici.
Kesinlikle. Ama özgüvenimizi çok arttırdığını düşünüyorum.
Özgüven özellikle, değil mi?
Evet. Özellikle
Çünkü kamera önü çok farklı yani.
Hem kamera önü hem de zaten orada kaç ülkeye peki hitap ediyordu bu radyo? Onu biliyor musun?
yirmi bir ülke. yirmi bir ülkeden dinlendik, evet.
yirmi bir ülke. yirmi bir ülke.
Evet, yirmi bir ülkeden dinlendik.
Bir F M kanalı zaten aslında isteyen herkes ama yirmi bir herhalde tespit edilen ülke sayısı.
Evet, tespit edilen.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi bir yaygınlaşma olmuş aslında bu projeniz için, doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Siz o zaman proje sırasında bir yaygınlaştırma çalışması yaptınız. Çünkü sanırım sizi orada bir de tanıdılar bu şekilde, doğru mu?
Evet, on yediler grubu.
Evet, hatta bizi daha sonra sormuşlar.
<laughs>
Ha.
Bize on yediler grubu ismini takmıştı Esen Bey.
Kendinize ait bir program gibi bir şey oldu bu da.
Aynen öyle, evet.
Evet, öyle olmuş.
Hangi saatlerde veriyordunuz bu şeyleri?
Ee, saat
Sekiz buçuk dokuz buçuk arası.
sekiz buçukla on.
Sabah haberleri sizden de.
Aynen öyle.
O zaman çok ciddi yoğun bir tempoyla siz sabahın erken saatinde gidiyordunuz, öyle mi?
Haber araştırıyorduk, haberleri paylaştırıyorduk kendi aramızda, çalışıp yayına
Evet.
Sabahları kaçta kalkıyordunuz?
Arkadaşlarımız uyurken
Ya.
Evet, biraz diğer grup uyurken erken çıkıyorduk. Biz saat altıda kalkıyorduk. yedi, yedide trenimiz, yedi buçukta trenimiz kalkıyordu.
yedide orada olmamız gerekiyordu.
Hmm. Toplu taşıma araçlarıyla gittiniz.
Ay evet.
Karıştırdım.
Evet, karıştırdım.
<laughs> yedide orada e, stüdyo, stüdyoda olmamız
<laughs>
Aynen.
gerekiyordu. Saat işte evet altıda uyanıyorduk.
altıda kalkıyorduk. Altı buçukta giriyorduk.
Yani Ceren erken kalkıyordu, beni <laughs> uyandırıyordu falan.
Kahvaltı etmeden hatta gidiyordunuz.
Evet.
Kesinlikle dört beş kere edemedik.
<laughs> Hatta bu yüzden değil mi? Peki dil konusu nasıl sizlerde?
Dil konusu.
Ne yaptınız?
İlk önce, e, yani seçilmeden önce buraya bir, e, ne denir?
Dil eğitim kursu aldık.
Dil eğitim kursuna, evet, ona gittik.
Eğitim kursu A iki işte.
Daha sonra aldığımız eğitim üzerine bir sınav olduk.
Hı hı.
Onun karşılığında bir belge edindik ve o şekilde. Aynen.
Seçildiniz yani, öyle mi? Başarınıza göre mi? Bu dil konusunda gösterdiğiniz başarı mı?
Yani tabii ki başarı ama bizim yani bölüme göre de gittiğimiz için bölüm derslerimizin de tabii ki bir
Yani ki iyi olması
İyi olması
düzeyde olması gerekiyordu.
gerekiyor, evet.
gerekiyordu. Tabii bir de genel olarak.
Hepsinin ortalaması alınarak yani seçildik.
Bir de aynen genel olarak, e, şey okul içi durumumuz da sınıf içi.
Peki kültür turlarınızla ne yaptınız? Gör, neler, nerelere gittiniz?
Muazzamdı.
Çok güzeldi.
<laughs>
Yani ben, e, sanat eserlerine ayrı bir ilgi duyuyorum.
Muazzam mı?
E, o yüzden müzeler benim için çok özeldi. Özellikle Paris'teki Louvre Müzesi'ne gittik.
O çok güzeldi bizim için. Biraz büyüktü.
Hı hı.
Yani kaybolma durumu yaşadık ama çözdük sonunda.
<laughs>
Yani gezdik, Mona Lisa'yı da gezdik. Her şeyi gördük yani. Bizim için çok güzel bir deneyimdi benim için. Özellikle kendi gözlerimle görmek çok daha iyiydi.
Evet.
Staj deneyimi konusunda zaten bir şeyler sizi etkiledi. En azından bir şeyler kazandırdı. Bunu ileride kullanabileceksiniz. Size çok ciddi bir artı getiriyor.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle.
Belge aldınız mı peki siz bu süreç
Tabii ki.
Evet,
içerisinde?
Sertifika.
sertifika aldık.
Öyle mi?
Sertifika.
Sertifika aldınız. Bir de ne aldınız? Europass almadınız mı?
Evet, evet.
Aa, evet, Europass edindik.
Europass T V.
<chuckles>
Evet, yani Europass aslında özellikle de değil mi?
Evet.
En fazla da sizin burada o stajı yaptığınıza dair kanıt niteliğinde, doğru mu?
En, evet. Nitelik. Kesinlikle.
Evet, doğru.
Hmm. Hmm, peki bütün her şeyi sor. Tamam.